Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dora. Bugün sizlerle birlikte yine örnek çözümler yapacağız. Ee, bir önceki örnek çözüm videomuzda e, siz biraz hızlı anlattım demişsiniz. Bugün olabildiğince e, anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar karıştırmalar açıklamaya koyacağım. Hemen çok e, bir şey söz etmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, küpümüz böyle olacak. Ben beyaz ve sarı artı yapacağım bu videoda bu arada C F O P olarak, C F O P metoduyla. Evet arkadaşlar, beyaz artı yapmaya karar verdim. Şimdi bakarsak bu hepsi sola gidecekmiş gibi duruyor. Ve bu parçalar da genelde buna uygun şekilde yapmış. Ben e, bunu şöyle yapabilirim. Ama e, böyle yaparsam bu parçaya bir şey olur. O yüzden ilk önce bunu getirip bunu oturturken tam bunu yapacağım. Bu sırada bunu oturtacağım. Ve bu sırada da bunu oturtacağım. Ve en son görmüş olduğunuz gibi bütün alt katmanımız hazırlanmış artı için. Ve bir D yaptığımda alt katmanım oluyor. Yani artım oluyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. İlk gözüme e, çarpan şey arkadaşlar şu. E, yukarı çıkartıyorum. Böyle çıkarmıyorum ama yoksa böyle birleşik kalır. Ki bu da biraz sıkıntılı bir durum. O yüzden ben ayırmak için bunları şu şekilde çıkartıyorum ki birbirinden ayırsınlar. Ondan sonra alıp bu çiftimi yapıp oturtuyorum. Ondan sonra arkadaşlar bakın bu iki parça var. Bu köşeyle bu kenar. Ee, şöyle çıkartırsam arkadaşlar böyle çok kötü bir durum olur. Ama bu yüzden böyle çıkartıyorum ki hızlıca bir şekilde e, yapayım. E, bu, bu durumda arkadaşlar böyle bir tane rotasyon yapıp böyle oturtuyorum. İkinci durumumuzda böyle eşleyebiliyoruz. Bunu oturtmak için de güzel bir yol var. İki katmanı da çıkartıyorum. Yerine oturtup aşağı indiriyorum. Sırada bu çift var. Bunu da normal yapma metoduyla arkaya alıp çifti eşit, eşleyip oturtuyorum. Bu O L L var. Bu O L L'de ben bu taraftan yapıyorum. Ve en son olarak da bir G A permemiz var. Ve arkadaşlar bu iki çözüm düştü. Şimdi ikinci çözümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, küpümüz böyle olacak bu durumda. Şimdi bakıyorum artık hemen. Evet arkadaşlar, yine beyaz artı yapmaya karar verdim. Bu durumda yine aynı şekilde D yapmadan faydalanacağız. Burada bakın eğer sarı, e, sarıyı şöyle kaldırırsam arkadaşlar bu böyle olur. Ama bakarsanız bu çok bunlar güzel bir duruma geliyor. Yani bir U tersi yaptığımda bunlar da aynı şekilde geliyor. O yüzden oturtuyorum bunu.
F iki R iki. Arkadaşlar bu arada bu artılar biraz size kompleks gelebilirse özür dilerim. Fakat ben e, şu an yaptığım şekilde yapıyorum. Yani herhangi bir sub yirmi bir çözüm yapmaya çalışmıyorum. Kendi yaptığım gibi yapıyorum ve D yapıyorum burada bakın. Şimdi arkadaşlar ilk aklıma gelen e, şu ikisi. Bunları önüme getirip ayırıyorum. E, ve arkadaşlar bu sefer bunları böyle e, şöyle oturtmak yerine e, yoksa çok iyi bir durum geleceğini söyleyemem. Arkadaşlar böyleyken şöyle bu şu tarafa getirtiyorum ve şöyle oturtuyorum. Büyük, yani geniş hamlelerle. Sonra bu ikisi geliyor. Bunu direkt eşleyip oturtuyorum hızlıca. Yani bunlar normal F iki şeyler arkadaşlar. Ee, şey yapıyorum. Rotasyon. Bu sefer bunu böyle çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar, e, direkt bunu oturtursam bu yine bozulur. O yüzden ilk bunu oturtuyorum. Ondan sonra bunu da F hamlesiyle oturtuyorum. Sonra bu O L L geldi. Ben burada te-, e, normalini bilmiyorum. O yüzden buradan şöyle yapıp kendim bulmuştum bunu. Sonra arkadan da U permimizi yapıyoruz. Şimdi üçüncü çözümümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle görünecek. Bakarsanız şöyle. Ee, şimdi bakıyorum. Ee, evet arkadaşlar burası gayet güzel gözüküyor. İlk önce e, bakın bunlar hepsi neredeyse yerine oturmuş ki şu ve şu hariç. Bunun için ilk bunu yerine oturtuyorum. Bunu aşağı indiriyorum. Ve bakın bunu iki saat çıkarıp oturtmama gerek yok. Çünkü ben eğer bunu böyle yaptığımda arkadaşlar otomatik olarak bu yerine geliyor ve bu sayede oturtuyorum yerine. İlk önce arkadaşlar bu ikisi bu geliyor. Bunu arkaya oturtacağım. Şu şekilde oturtuyorum arkamıza. Ondan sonra şu ikisi geliyor gözüme. Arkaya alıyorum. Ve şu şekilde çifte oturtuyorum arkadaşlar. Bunlar normal, normal F iki şeyleri. Yani bu önüme zaten gelmiş. Oturtuyorum. Ve en son şu ikisi var. Arkaya alıp eşliyorum ve arkadaşlar normal tutmuyorum. Yoksa böyle bir O L L geliyor. O yüzden sledgehammer yapıyorum ki bütün e, kenarlarımız eşlensin diye. Şöyle O L L yapıyorum. Ve en sonunda Y perm geliyor. Ve e, E U F'imiz de U oldu. Şimdi arkadaşlar e, dördüncü çözümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, e, bu çözümümüzde küpümüz böyle olacak. E, ben şimdi bunu, bu zaten oturmuş, bunu oturtuyorum. Ama arkadaşlar elim bakın bu sırada burada. Bu kenarı yukarı çıkartıp yerine getirip oturtuyorum. Ve şu şekilde de F, F iki ile de artımızı bitirebiliyoruz. Şu çift geldi. Bunu ayırıyorum ve arkaya oturtuyorum.
Ve şimdi arkadaşlar bu ikisi geldi. Bunu kenarda eşliyorum. Ve şu şekilde oturtuyorum kenara. Arkadaşlar sonra e, bu ikisi geliyor. Bakın bu yeşille turuncu. Bunu kenara geçirip iki soldan seksi morlu oturtuyorum. Sonda ise bu ikisi var. Rotasyon yapıp eşleyip oturtuyorum. Şimdi bu O L L var. Ve en sonunda arkadaşlar e, R A perm. Ve küpümüz arkadaşlar bitmiş oluyor. Şimdi e, arkadaşlar son çözümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, karışımımız böyle olacak. Bayağı güzel bir artı gelmiş zaten. Şu ikisi zaten olmuş. Şimdi arkadaşlar tek yapmam gereken e, şöyle yapacağım bakın. E, evet e, arkadaşlar bunu e, önümü buraya tutup bunu getirtiyorum. Yerine oturturken bunu da yerine getirip arkadaşlar oturtuyorum. Ve şu çift direkt gözüme geliyor. Ayırıyorum. Ve normal bir şekilde oturtuyorum. Ve en son arkadaşlar bakın şu ikisi geldi. Şu kenarda şu köşe. Arkada iki, e, arkadaşlar böyle bir şey oldu. Normalde önde olsak üç tane seksi move yapardım. Bu yüzden arkadan soldan seksi move yapacağım üç tane. Ve arkadaşlar oturmuş oldu. Şimdi bu ikisi geldi gözüme. Önüme getirdim. Çifte ayırdım. Ve oturttum. Şimdi bu ikisi yine az öncekiyle aynı durum geldi. Bu sefer solda ayırıyorum. Ve yine arkadaşlar oturtuyorum. Ee, ve şimdi arkadaşlar bu O L L'ye geldim. Ee, O L L'mi yapıyorum. Ve en sonunda e, J B F M. Ve arkadaşlar çözümlerimiz bitmiş oldu. Umarım arkadaşlar çözümlerini beğenmişsinizdir. Eğer yine hız-, biraz hızlı oldu diyorsanız isterseniz bir tane daha örnek çözüm çekerim. Umarım işinize yaramıştır yaptıklarım. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Ee, arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.